Sahip sahip, beni şuradaki YouTube oyununa getirir misin? Çünkü şuradaki minik kediye bakacağım da. Tabii ki de. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Yuhuu. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Hadi bir tane videoya girelim. Dın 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 dın. Alkışlamıyorum dış sesini. İğrenç bir şey yaptın. En başlayış. Hem böyle şey olur mu be? Zaten şurayı temizleyemedim be. Lan temizlensene. Hem şekeri ne kullandın? O şekerle benzemiyor bile. Bence benziyor. Anam. Şuradaki camdan atlayasım geliyor. Gerçekten de sesin yüzünü de gösteresim geliyor. Her şey canım çekiyor. Bu neden sıcaklık yapmıyor? He, kapanıkmış. <laughs> Ses şimdi arkadaşlar. Benim yuvamı gösterecek kaka ama tuvalet yerimi göstersin mi göstermesin mi? Bağırın bakayım göstermesin diye. Bağırmayın da işte. Göstermesin ya da göstersin deyin. Tamam. Şimdi göstermesin diyenler yatağımı göster, şu tırmanma tahtamı gösterilecek tarafa getirsin şu noktadan. Ama göstersin diyenler getirmesin, hiçbir şey yapmasın. Hadi ses. Ama ilk önce mama kabını göstereyim, ondan sonra tırmanma tahtasına getirin. Dın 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 dın. Şimdi kakaya bakmak istemiyenler şey yapabilirim ama içinde kaka yok söyleyeyim. Dın dın dın. Ve tırmalama tahta. Ve yatağım ve burada da küçük kafesim var. Ya. Ve dışarıya gösterelim. Burada çok güzel eğlenirdik aslında. Azra'yla bir video çekebilseler. Azra'yla çekerken hep şey oluyor, yanlış oluyor. Bu arada sesin takma ismi var. Onun diş sesinin takma ismi. Dış sesinin takma ismi neydi? Dış sesinin takma ismi Nefes.
Azra işte nefes demeye alışmıştı, o yüzden söyledim. Ha neyse. Uuu, kamera. Arkadaşlar oyun ne? Bay bay dedik. Kapı, kapı, kapı. Bay bay desek. Kapı. Bay bay desek. Kapı. Dış ses kapıyı gösterip durma. Tamam, tamam. Tamam, tamam minik. Arkadaşlar bay bay. Mutlulukla kalın. Miu. Dın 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 dın. Artık buradan çıkabilir miyiz? Tabii ki de. Dın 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 dın. Dın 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 dın.